Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bu yayın Futbol Plus, Transfer Plus ortak yayını bu arada. Bunu da belirterek başlamış olayım ve e, Galatasaray'ı konuşacağız bugün. Galatasaray'ın transferlerini konuşacağız. E, dün akşam açıklanan Ndombele ve Sanchez transferlerini bugün konuşacağız. Maliyetleri hakkında yine sizin de düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Sizinle birlikte interaktif bir yayın olmasını istiyorum. Birlikte şöyle yayını götürmek istiyorum açık konuşmak gerekirse. Ee, onun dışında şöyle sizin yorumlarınıza, sorularınıza bakıyorum. Yayın başlar başlamaz e, günaydın diyenler var. Hasan Hüseyin Bey, ben de günaydın diliyorum. E, iyi yayınlar e, yazan izleyicilerimiz var. Çok teşekkür ediyorum onlara ve şöyle aslında e, hızlıca da başlamak istiyorum. Bir yandan Galatasaray e, dün akşam aslında uzun zamandır beklenen o orta saha transferini, o sekiz numara transferini Ndombele ile yapmış oldu. Şimdi Ndombele ismini zaten yani Futbol Plus izleyicileri çok yakından biliyor. Çünkü biz aylardır Ndombele'yi konuşuyoruz. Galatasaray'ın her zaman o orta saha kurgusunda, orta saha transfer gündeminde Ndombele isminin en üst sıralarda olduğunu da her zaman söylüyorduk. Yani dile getirmeye çalışıyorduk. Ndombele burada e, ilk tercih belki değildi, ikinci tercih belki değildi ama her zaman o tercihlerden bir tanesi Ndombele'ydi ve Galatasaray'ın da yeni orta sahası oldu. Yani açık konuşmak gerekirse hani içinize sindi mi diye soracağım öncelikle. Çünkü e, bir gün önce transferi açıklanma noktasına gelen Vecino ismi, Uruguaylı orta sahayı e, yani transferi iptal edildi bir şekilde. Artık tepkiden dolayı, ya Galatasaray taraftarının tepkisinden dolayı mı bu transfer iptal edildi? Yoksa e, gerçekten Lazio Teknik Direktörü e, Sarri oyuncuyu bırakmak mı istemedi? Burası bir soru işareti. Bunu şu an için cevaplamamız zor gibi gözüküyor ama taraftarın da ciddi bir e, tepkisi vardı tabii ki Uruguaylı orta saha için. Şimdi Barış Bey demiş ki Ndombele'li bir sabah e, günaydın, çok mutluyum, sekiz numara transferini yaptık demiş. E, yani evet, sekiz numara transferi çok kritikti Galatasaray için, özellikle Şampiyonlar Ligi konusunda bence en önemli, belki de sahanın o en kilit noktasıydı ve Ndombele de kalite olarak e, o boşluğu dolduracak bir oyuncu ama tabii ki şu anda fiziksel olarak belki de çok iyi durumda değil. Bunu biliyoruz ama sezon başında da aslında hazırlık kampına da katıldığını söyleyebiliriz. Yani e, Ndombele hani bazı fotoğraflar paylaştırıyor, böyle kilolu fotoğrafları vesaire. Evet, oyuncu en iyi durumda tabii ki değil ama o kadar kötü durumda da olduğunu ben düşünmüyorum. Yani bir e, süre tabii ki talep edecektir oyuncu. Yani hazır olması için belli bir süre ihtiyaç var gibi duruyor. Ama Bu süre geçtikten sonra fiziksel olarak oyuncu tekrardan iyi duruma geldikten sonra Ndombele'nin kesinlikle takıma katkı sağlayacağını düşünüyorum ki yani Tottenham'da oynadığı dönemlere gidecek olursak özellikle e, yani Premier Lig'in o temposuna ayak uydurmuş bir oyuncuydu. Türkiye Ligi için de ben fazlasıyla yeteceğini düşünüyorum bu temponun. Hatırlayacak olursak bu arada ya Tottenham dönemini özellikle hatırlayacak olursak mesela e, Gedson Fernandes de o dönem kadrodaydı. Gedson birazcık Ndombele'nin hani arkasında bekleyen oyuncu gibiydi hatta onu da ekleyebilirim. Yani Ndombele burada tekrardan fiziksel olarak e, iyi duruma gelmesi en önemli nokta tabii ki. Geldikten sonra ben mental olarak da yani Galatasaray'ın o hani Florya e, rehabilitasyon merkezi diyoruz ya hep, e, onun da devreye gireceği düşüncesindeyim. E, taraftarın da sevgilisi olacak bir oyuncu haline gelebilir Ndombele. Davinson Sanchez'e de şöyle kısaca bir değinelim. Sonrasında sizin hem sorularınıza hem kendi yorumlarınıza, kendi değerlendirmelerinize de yer vermek istiyorum. Davinson Sanchez e, yani ilk etapta biliyorsunuz ki Sergio Ramos için Galatasaray çok uğraştı. Yine Futbol Plus ekranlarında yaptığımız yayınlarda biz aslında yani Ramos'un yani Ramos transferinin ne kadar ciddi bir transfer olduğunu, Galatasaray'ın pazarlık aşamasında çok ilerleme kaydettiğini de söylemiştik. Ee, ama sonrasında işte Suudi Arabistan'dan çok ciddi teklifler gelmişti Ramos'a. Neredeyse otuz milyon euroları bulan bir e, paketti Ramos'a gelen teklif. Onun dışında Galatasaray'ın teklifi yine e, fena bir teklif değildi, yüksek bir teklifti. Galatasaray'ı belki de zorlayabilecek de bir teklifti maddi açıdan. Ama oyuncu e, yani burada biraz duygusal davrandı belki de. Sevilla'yı tercih etti, Sevilla'yı seçti. E, önceki kulübü, eski kulübü Sevilla. Hani o da e, bence sürpriz bir seçim oldu. Ben çünkü Ramos'u uzun zamandır ya Galatasaray'a gelecek ya da Suudi Arabistan'a gidecek gözüyle bakıyordum ama Sevilla e, sürpriz bir şekilde araya girmiş oldu. E, şimdi Davinson Sanchez'ten biraz daha devam edeceğim. E, yani tabii Ramos olmayınca Galatasaray Sanchez'i tercih etti. İhtiyaç var mıydı derseniz, e, yani ihtiyaç konusunda tabii Nelson, Abdülkerim, Kaan Ayhan, Emin Bayram gibi bir dörtlü var orada ama işte Sanchez gibi atletik seviyesi yüksek bir stopere de bence ihtiyaç vardı Şampiyonlar Ligi için özellikle. Şimdi e, Davinson Sanchez'in maliyetini de şöyle çok kısa değinecek olursak dokuz buçuk milyon euroluk bir bonservis ödemesi yapılacak. Yani dokuz buçuk milyon euro için hani bilmiyorum yüksek bulanlar olabilir, yüksek bulanlar oluyor ama Davinson Sanchez kalitesinde bir stoperi hani minimum zaten yedi sekize alırdınız. Galatasaray dokuz buçuğa aldı ve beş sezona yayılmış bir şekilde ödeyecek Galatasaray bu maliyeti de. Yani bu da bence burada kilit nokta. Yani dokuz buçuk milyon euroyu Galatasaray beş yıla yayarak ödeyecek. Belki Galatasaray bunu yani peşin olarak ödemiş olsaydı, ödeyecek olsaydı örnek veriyorum yedi milyon euroya bitebilirdi bu transfer.
Ama beş yıla yaydığı için dokuz buçuk milyon euro da biraz normal gibi gözüküyor. Yani maaş konusu biraz bence soru işareti bonservisten ziyade. Çünkü bonservis bir şekilde ödeniyor. Bir şekilde kazanabilirsiniz. Siz Davinson Sanchez'i tekrardan satıp, e, kazanabilirsiniz ama şimdi maaş konusu üç nokta iki milyon euro. Yani üç milyon iki yüz bin euro bir yıllık ücreti var Davinson Sanchez'in, e, dört artı bir yıllık bir anlaşma. Şimdi buradaki problem aslında şurada başlıyor. E, üç nokta iki milyon euro siz Davinson Sanchez'e verdiğinizde Davinson Sanchez'in yerinde oynayacak Victor Nelsson'un maaşı, Abdülkerim Bardakçı'nın maaşı, işte iki stoper, Galatasaray'ın iki stoperi, Galatasaray'ın sağ beki, az sağ beki Sacha Boey'un maaşı, işte Kerem Aktürkoğlu'nun maaşı belki. Ha, bu isimlerin maaşları çok az kalıyor yanında. Ya burada bir problem yaşanır mı? Hani umarım yaşanmaz ama daha önce takımlarda bu problemleri gördük, yaşadık. Ee, özellikle sonradan gelen oyuncunun yüksek maaş alıyor olması diğer oyuncuları zaman zaman rahatsız edebiliyor. Hani umarım böyle bir problem yaşanmaz diyelim veya belki de Galatasaray'da az önce saydığım bu oyunculara da bir maaş iyileştirme durumuna gidilebilir. Hani bu da bir, e, olanak, bu da bir olasılık. Bunların hepsi olabilir ama tabii şimdi izleyip göreceğiz. Saha içerisine baktığımızda Davinson Sanchez kesinlikle ama kesinlikle e, Galatasaray'ın ihtiyacı olan o atletik stoper e, eksiğini kapatacaktır. Özellikle savunma konusu, şey, e, Şampiyonlar Ligi konusunda. Bunu belirtelim. Yani dokuz buçuk milyon euro bonservis dedik, beş yıla yayılmış şekilde üç milyon iki yüz bin euro da yıllık ücret dedik. Ndombele'ye tekrar çok kısa döneceğim. Onun da maliyetini hemen söyleyelim. Ndombele zaten kiralandı. on beş milyon euroluk bir e, opsiyonu var oyuncunun. Bunu da yine Galatasaray beş yıla yayın, yayılmış şekilde ödeyebiliyor. Bu da e, fena bir anlaşma değil. Yani on beş milyon euro çok fazla gibi gözükebiliyor. Buna katılıyorum. E, fazla da olabilir bu arada on beş milyon euro. Yani eğer Ndombele e, hani o az önce yayının başında anlattığımız fiziksel özelliklerini yukarı çekemezse veya mental olarak kendini toparlayamazsa tabii ki bu fiyatlar biraz yüksek kalabilir ama toparladıktan sonra yani ben bu miktarın da çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Ndombele kalitesinde bir orta saha için maaş olarak da yine üç milyon yüz otuz altı bin euro gibi bir ödemesi var Ndombele'nin. Yani bu da Ndombele seviyesinde bir oyuncu için fazla değil. Bu da normal bir maaş ama tabii burada işte Torreira'nın maaşı mesela biraz daha aşağıda kaldı. Torreira'ya belki bir iyileştirme yapılabilir mi? Bunu da bilemiyorum. Torreira'nın da ayrılma durumları hatırlarsanız transfer döneminin başlarında hep konuşulmuştu. Çok ciddi takımlardan teklifler geldi ama Torreira bir şekilde takımda tutuldu. Şimdi tabii Ndombele transferi, Davinson Sanchez transferiyle birlikte o maaş dengesini Galatasaray'ın iyi sağlaması gerektiğini düşünüyorum.
Yani Ndombele ve Sanchez konuları aslında genel olarak bu şekilde. E, gazete manşetlerine de bakacak olursak yine zaten bu iki ismin bugün manşetlerde olduğunu görüyoruz. Şöyle hızlıca çok kısa manşetleri getirmek istiyorum. Son aslanlar Ndombele ve Sanchez Galatasaray UEFA listesinin son gününde iki takviye birden yaptı başlığını görüyorum. Ee, yani bu iki oyuncu da Şampiyonlar Ligi seviyesinde oyuncular ama Ndombele'deki tek soru işareti fiziksel olarak kendini toparlaması. Toparladıktan sonra herhangi bir problem kalmayacaktır. Sabahın manşetine de hemen şöyle bakalım. Şampiyonlar Ligi kadrosunu bildirmesi gereken son günde Galatasaray hareketli saatler yaşadı. Baş döndüren operasyon başlığını görüyorum. Orta saha, <clears throat> orta saha için Lazio'dan Matias Vecino ile anlaşıldı. Ancak taraftarlardan gelen baskı sonrası rota değiştirildi. Tottenham ile Sanchez için görüşen Cimbom Ndombele'yi de acil koduyla kadroya kattı. Ee, yani genel anlamda bu iki ismin bugün manşetlerin zirvesinde olduğunu yine görüyorum. Fanatik gazetesi orta sahaya Ndombele başlığını atmış. Galatasaray U E F A'ya Şampiyonlar Ligi kadrosunu iletmesine saatler kala iki büyük transfer bombası daha patlattı. Orta sahaya Ndombele, savunmaya da şöyle ekrana getirelim, Davinson Sanchez. Ee, onun dışında son olarak e, son manşetimizi de getirelim. Aslan'a iki yıldız birden Galatasaray Şampiyonlar Ligi için dev bir operasyona imza attı başlığını görüyorum. Ee, ve son olarak Ndombele'nin de geliş görüntülerini ekrana getirmek istiyorum. Şöyle Ndombele'ye de bir bakalım. Ndombele'nin görüntülerine bakalım.
Hadi abi. Tamam, gel, geliyor adam. Geldiler. Geldiler. Hello. Do you wanna say something?
Evet, Tanguy Ndombele. Genel havacılık mermilerinden.
Evet, Ndombele'nin de geliş görüntüleri bu şekildeydi. Şimdi sizlerin tabii yorumlarına, sorularına da şöyle kendi değerlendirmelerinize de bakmak istiyorum. Ee, şöyle ilk yorumdan, evet Eren Bey'in yorumundan hemen başlayalım. Ndombele maliyeti iyi, Sanchez'in maaşı bir tık aşmış ama o da kalıcı transfer, muhtemelen Ocak ayında bile Nelson ayrılabilir demiş. Evet, yani burada bir Nelson ayrılığı da tekrardan belki de gündeme gelebilir. Hani bunu da e, düşünmek gerekiyor. E, sonrasında bakıyorum e, Ferman Bey yazmış, e, sana şampiyonluğu kazandıran adamdır Nelson, İstanbul maçında kafayla o topu engellemese belki her şey zora girecekti demiş. Nelson'un satışıyla alakalı bir yorum olmuş Ferman Bey'in.
E, Nelson'un da da maaşına artış yapılmalı. Hatta Sacha Boey'un de demiş huzurluk çıkmaması için. Evet, yani ben de buna e, katılabilirim. Birazcık sanki o isimlere artış olabilir. Şimdi Amigo Esteban isimli izleyicimiz on yedi yabancı oldu ne olacak demiş ve on yedi yabancı diye şöyle yorumunda yazmış. O konuya da geçmek istiyoruz. Şimdi Ndombele ve Sanchez'den sonra Galatasaray'ın yabancı sayısı tabii ki epey bir arttı ve artık burada ayrılık da gerekiyor. Yani ayrılık konusuna baktığımızda Galatasaray'ın şu an elindeki yabancılardan ayrılması muhtemel olan isimler e, bir tanesi tabii ki Frederic Midtsjø, bir diğeri de Dubois ismi. E, Midtsjø ile alakalı biliyorsunuz ki Pendikspor'un bir e, daha önce girişimi olmuştu ve o transfer gerçekleşme aşamasındaydı. Sonrasında e, yani biraz da Galatasaray'da orta saha transferi hani belirsizleştiğinde Midtsjø'ya, Midtsjø transferinde biraz frene basıldı. Berkan'ın da ayrılığı tabii ki burada. Yani Midtsjø'nun kalmasını sağladı diyebiliriz. Şimdi Ndombele geldikten sonra burada Midtsjø ayrılığı tekrardan gündeme gelebilir. E, Dubois konusu da şu şekilde. Dubois ile alakalı yine Avrupa'dan teklifler vardı. Galatasaray'ın istediği seviyesinde değildi bu teklifler. Bazıları. Bazılarında Dubois'ın e, anlaşma sağlayamadığını görmüştük. Şu anda en sıcak gündem Dubois ile alakalı Başakşehir gündemi. Bunu söylemiş olalım. Şimdi Başakşehir'de biliyorsunuz ki Berkay Özcan daha önce Galatasaray'ın yine gündemine gelen konuşulan bir isimdi. Şu anda e, Dubois ve Berkay Özcan ihtimali var. Takas ihtimali bulunuyor. E, Okan Buruk'un da Başakşehir döneminde özellikle ciddi anlamda katkı aldığı bir oyuncuydu Berkay. Ve şu anda da Galatasaray'a baktığımızda yani özellikle işte Berkan'ın ayrılığından sonra hani Berkan'la tabii Berkay Özcan aynı tarz oyuncular elbette değil ama hani mevki açısından merkez oyuncusu ikisi de, biri savunma ağırlıklı, biri hücum ağırlıklı. Orada bir hani ekstra bir alternatif olması açısından Berkay Özcan ihtimali şu anda Galatasaray'da bulunuyor. Mert Bey de şöyle yazmış: Süper Lig'de Dubois ve Midtsjø yerli oyuncu takasında kullanılabilir demiş. Şu anda Galatasaray'da düşünülen durum Dubois, Berkay Özcan takası. Ee, yani bu takas gerçekleşirse eğer farklı bir problem daha ortaya çıkıyor aslında. Bunu da dile getirmek istiyorum. Galatasaray'da şu anda Dubois hem sağ beki hem sol beki yedekleyen bir oyuncu. Sol bekte bir problem yok aslında çünkü Kazımcan da var zaten orada ama özellikle sağ bek konusunda yani e, Sacha Boey'in bir alternatifi yok gibi duruyor şimdilik. Hani belki Davinson Sanchez'i zaman zaman sağ bekte görebiliriz. E, Kaan Ayhan'ı zaman zaman görebiliriz. Farklı alternatifler denenebilir ama Dubois ayrılığı olursa Galatasaray ekstra bir sağ bek daha alabilir mi bu kısa sürede? E, burası biraz soru işareti. Yani zaten bu saatten sonra alınan hiçbir oyuncu Şampiyonlar Ligi'nde devam edemiyor. Yani kadro kayıtları artık belirlendiği için Şampiyonlar Ligi'nde olmayacak. Süper Lig'de on beş Eylül'e kadar tabii transfer devam ediyor ve belki bu şekilde bir transfer operasyonu tekrardan gerçekleştirebilir. Ee, Enes Bey sanıyorum. E, Enes Bey Zeki Çelik gelir demiş mesela ama yani işte Zeki'yi de hani şu anda almanız ne kadar yani olası, ciddi bir bonservisi var Zeki'nin ve Şampiyonlar Ligi'nde oynatamayacağınız bir Zeki, sadece ligde oynatacağınız bir Zeki Çelik de hani ne kadar mantıklı olur o transfer. Ha, gelmesi dahilinde ben doğru bulurum bu arada bu transferi. Çünkü yerli bir bek e, her zaman Galatasaray'a avantaj sağlayacaktır. Özellikle stopere bir yabancı daha transfer ettikten sonra. Şimdi Frans doksan beş isimli izleyicimiz yanlış, sağ bek yedek Ali Turap Kaan var demiş. Kaan Ayhan'dan bahsediyor sanırım ve Ali Turap demiş. Yani Ali Turap keşke orada daha fazla göreceğimiz bir oyuncu olsaydı. Keşke daha çok süre bulsa. Ben de çok isterim. Ali Turap çok iyi demiş Kadir Bey. Evet ya, Ali Turap'ın oradaki rotasyona girmesi, zaman zaman belki süre alması e, müthiş olurdu Galatasaray adına. Hem bir e, yerli bir alternatif kazanmış olurdu Galatasaray, hem de altyapısından bir oyuncu çıkarmış olurdu ki biliyorsunuz bu Şampiyonlar Ligi kadro kayıtlarında altyapıdan e, çıkan isimler de çok önemli, çok kritik. E, yanlış hatırlamıyorsam dört veya beş tane isim yazmanız gerekiyor oraya altyapıdan. İşte Emin Bayram'ın yazıldığını düşünüyorum. Mesela Yunus Akgün'ün ayrılığı da aslında burada böyle bir problem ortaya çıkarmıştı. Ee, onun dışında yani Galatasaray'ın diğer mevkilerine baktığımızda tabii büyük soru işaretlerinden bir tanesi de şu an stoperde yaşanacak. Yani Abdülkerim ve Nelsson varken Sanchez'in oraya eklenmesi oradaki kurguyu mu acaba değiştirecek? Hani bu da biraz soru işareti gibi duruyor şu an için. Emin'i sağa çeker belki demiş Emrah Bey ama yani Emin Bayram hani fiziksel yapısına baktığımızda çok sağ bek oynayacak bir oyuncu değil. Yani bence Emin stoperde okey. Kaan Ayhan biraz da sağ beke yakın diyebilirim ki Kaan'ın zaten önceki yani takımlarında oynadığı önceki takımlarda sağ bek e, tecrübesi de bulunuyor. Schalke'de özellikle Düsseldorf'ta vesaire buralarda sağ bek oynamıştı. Bünyamin Balcı ismi daha önce gündeme gelen isimlerden biriydi. Ama şu an için hani tekrardan yani Dubois ayrılığı gerçekleşirse oraya bir yerli alternatif düşünülebilir diye ben de düşünüyorum. Berkay Özcan fena topçu değil demiş Retroboy isimli izleyicimiz. Evet, yani Berkay Galatasaray'a gelmesi takdirinde ciddi anlamda merkezde bir rahatlama sağlayacaktır Okan Buruk için. Hani yerli olarak özellikle tabii ki. Çünkü yerli rotasyonuna baktığımda Galatasaray'da Kerem Demirbay dışında o merkezde bir yani ikinci oyuncu bulmak çok zorlaşıyor. İşte Kaan Ayhan'ı zaman zaman altı numara izleyebiliyoruz. Hani Berkay da gelirse o ön taraf için en azından biraz daha on numara gibi bir rahatlama sağlayacaktır. Ramazan Bey, Bakambu sizce gitmeli mi demiş. Yani Bakambu daha yeni geldi. Ee, anlayabiliyorum yani eleştiriler oluyor. Ee, bitiricilik konusunda biraz problem yaşayan bir oyuncu ama bence şu anda yani Bakambu, Bakambu'nun gitmesi gibi bir durum söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Oyuna girdiği maçlara da baktığımda ben katkı sağladığı düşüncesindeyim. Evet, golle şu ana kadar buluşamadı. Yani gol yollarında biraz problem yaşıyor ama yine de ben Bakambu'nun faydalı olduğu düşüncesindeyim.
E, Mert Bey üç dört üç zaman zaman denenebilir demiş. Ya Galatasaray'ın kadro yapısına baktığımda üç dört üçe çok yatkın bir takım var. Açık söylemek gerekirse. Hatta şöyle çok kısaca e, değerlendirelim orayı. İşte kalede Muslera diyoruz. Savunma üçlüsü sağda Davinson Sanchez, solda Abdülkerim, merkezde Nelson. Bu üçlünün önündeki o merkezdeki dörtlü de sağ tarafta sağ kanat bek Sacha Boey, sol kanat bek Angelino, merkezde Torreira, Ndombele ikilisi. Öndeki üçlüde de merkezde Icardi, sağda ve solda da işte Zaha, Tete, Hakim Ziyech zaman zaman, Kerem Aktürkoğlu belki. Yani bu dört oyuncudan iki tanesinin oynaması gibi duruyor. Kağıt üzerinde çok iyi oturuyor ama oyun olarak yani üçlü çok kolay değil arkadaşlar. Hani daha önce Türkiye'de, ya Galatasaray'da da denendi bu. İşte Prandelli döneminde, Mancini döneminde denenmişti. Fenerbahçe bunu yıllarca denedi. Ama maalesef bu ligde bir türlü ilerleme kaydedilemiyor. Bu konuda oynanması takdirinde, iyi oynanması takdirinde ben bu ligde çok fark yaratacağını düşünüyorum üçlü oyunun, ama şu an için yani direkt olarak böyle bir üçlüye geçişi beklemiyorum. Şimdi Enes Bey, Eyüp Aydın transferi ne durumda demiş. Eyüp konusuna da gelelim. Yani Eyüp Aydın, ben aslında bundan birkaç gün önce açıklanmasını bekliyordum. Açıklanmamasına, yani resmi olarak açıklanmamasına biraz şaşırdım. Yani Eyüp transferini bekliyorum açıkçası ve Eyüp e, çok ciddi bir e, hani potansiyel, tavanı çok yüksek bir oyuncu. Bayern Münih altyapısından, yani Bayern Münih'te de ciddi anlamda potansiyel beklenti olan bir isimdi Eyüp. Hani neden Bayern Münih mesela ayrılmak istiyor onu da çok bilmiyorum açıkçası. İşin Bayern Münih tarafına çok hakim değilim. Ama Eyüp Galatasaray'a geldiği takdirde hem o Berkan'dan boşalan e, savunma ağırlıklı orta saha e, durumunu kapatacaktır. E, hem bir yerli oyuncu, yani bir yerli alternatifiniz olacak. Özellikle Eyüp ve Berkay Özcan transferleri olduğu takdirde e, süre bulmalarını ben bekliyorum. Eyüp için yani şu gözle de bakılmaması gerekiyor. Genç bir oyuncu. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin dörtlü Eyüp. Yani böyle çok genç, işte süre almaz, alt takımlarda oynar gibi bir durum kesinlikle e, düşünülmemeli. Eyüp çok ciddi anlamda Galatasaray'da süre bulacaktır gelmesi takdirinde. Özellikle Şampiyonlar Ligi gidişleri ve dönüşleri ciddi anlamda Eyüp için önemli olacak. E, genç yıldız adayı Ardalar bulsun, oyuncu alınsın demiş Mücahit Bey. E, evet, yani bu tarz transferler de yapılıyor aslında Galatasaray'da. Sıraçan son olarak transfer edilmişti. Ama şu an için tabii hani A takımda böyle isimler görmek biraz e, zor gibi duruyor. Diğer yorumlara bakıyorum. Ramazan Bey, Berkay Özcan geliyor, Dubois gidiyor demiş. Evet, böyle bir durum şu an için söz konusu. Kesin diyemesek de böyle bir durum var.
Burak Bey üç dört maça Galatasaray vura vura gider, durdurmak zor olur demiş. Yani geçen sezona benzer bir senaryo ben de bekliyorum. Geçen sezonun başına da bakacak olursak e, Galatasaray'da yani ilk özellikle o viraj biraz zor geçmişti. Yeni bir takım, yeni kurulan bir takım. Icardi'nin düşük performansı vardı o dönemler. Sonrasında e, takım toparladı. Okan Buruk'un doğru dokunuşları olunca kadroya da tabii takıma da bir problem kalmadı ve Galatasaray e, o seri galibiyetleri arka arkaya almıştı. E, My Love Story demiş ki hocam bekler Boey, Angelino hızlı üçlü defans olur demiş. Evet, katılıyorum. Az önce de söylediğimiz gibi yani kadro çok uygun üçlüye ama tabii yani e, işte oyun olarak ya saha içerisinde bu ne kadar oturur burası biraz soru işareti şimdilik. Son böyle son yorumlara artık bakıyorum. Yayına veda da edeceğiz. Abu Bakar demiş ki Ndombele Fenerbahçe'de son dakika gelse nasıl olur demiş ama yani Galatasaray artık oyuncuyu açıkladı. Böyle bir durum söz konusu değil. Galatasaray onuncu ayda gaza basar demiş izleyicimiz. Yani evet, hani biraz daha Ekim'e doğru, yani Eylül sonlarına doğru Galatasaray'ın daha da yükseleceğini düşünüyorum. Yayını beğenin, altmış altı like var, e, o kadar emek var demiş izleyicimiz. Ben de şöyle ekrana getireyim ve sizlerden yayını beğenmenizi e, isteyelim, rica edelim. Yayını eğer beğenirseniz daha fazla Galatasaray taraftarına da ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Bunu söylemiş olalım. Ee, ve tabii ki yayın bittikten sonra yorumlar kısmına da kendi yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazarsanız diğer yayınlarda bunları tekrardan değerlendiriyor olacağız. Evet, e, izleyicimiz şöyle yazmış. Bu maaş farkını nasıl çözecekler? Boey, Kerem, Nelson veya Abdülkerim olsun moral bozar demiş. Yayının başında bu konuya biraz değindik. Ben de katılıyorum. Yani umarım Galatasaray sezon içerisinde, sezon ortasında bu konudan dolayı bir problem yaşamaz. Ee, Ozan Bey demiş ki Bayern ve Manchester United'da devam eden olumsuzluklar beni grupta ümitlendiriyor. Siz ne dersiniz diye sormuş. Yani Bayern Münih'te ne kadar olumsuzluk olursa olsun ben e, Bayern Münih konusunda çok umutlu değilim. E, ama Manchester United için e, hani aynı şeyi düşünmüyorum. Manchester United yenilmeyecek bir takım değil. Yani şöyle, grup konusu açılmışken bu arada Şampiyonlar Ligi konusu, ben beklentimi de çok kısa şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi bu altı maçta Galatasaray'ın ne yapması gerekiyor? Minimum, minimumunu söyleyeceğim. Bir kere içeride Kopenhag'ı yenmeli Galatasaray. Bu arada zor bir, kötü bir fikstür geldi. Orada bir şanssızlık var. İçeride Kopenhag'dan kesinlikle üç puan almalısınız. Deplasmanda Kopenhag'a en azından, yani en kötü ihtimalle kaybetmemelisiniz. Ve içeride United'ı yenmeniz gerekiyor. Yani burada yedi puanı bir kere kesin almanız gerekiyor. Ha, üstü ne olur?
Kopenhag'ı dışarıda da yenersiniz. O yedi puan dokuz puan olmuş olur. İşte belki Bayern Münih'te oynayacağınız işte içerideki maçta bir şekilde böyle bir puan çıkarabilirseniz eğer, hani belki o da bir ekstra olmuş olur ama ben yedi dokuz arası bir şey bekliyorum. Normal bir senaryoda. Çok olumsuz bir senaryo olursa, hani olması işte nedir? Galatasaray gelir burada ilk maç Kopenhag'ı yenemez. Ee, takım oturmadığı için, Kopenhag daha hazır olduğu için. Hani bu çok kötü bir senaryo başlangıcı olur. İyi senaryo başlangıcı mesela Yusuf Bey demiş ki on puan alırız, rahatlıkla çıkarız gruptan demiş. Hani on puan alabilir Galatasaray ama bu kadar rahat alamayacaktır e, muhtemelen. Yani çok e, hani çok kolay da bir grup değil, çok da abartıldığı kadar zor da değil. Yani gruplar çekildiğinde hani Bayern United'ı böyle arka arkaya görünce insanlar tabii çok biraz abarttılar bence ama yani United yenilmeyecek bir takım kesinlikle değil. Ben içeride Galatasaray United'ı net bir galibiyetle yeneceğini düşünüyorum. My Love Story yedi dokuz doğru mantıklı demiş. Teşekkür ederim. Yani yedi dokuz, hani yedi en kötü ihtimal bu arada. yedinin altı zaten hiçbir şekilde kurtarmaz. yedinin altında puan almanız demek e, üçüncülük şansını da zora sokar ki Kopenhag'ı da iştahlandırır. Yani şimdi biz burada bu hesapları yapıyoruz bir yandan ama bir yandan da yani Kopenhag tarafı da bunu yapıyor. Yani Kopenhag da diyor ki ya biz de Galatasaray'ı içeride yeneriz. Deplasmanda kaybetmeyiz. İşte bir şekilde üçüncü oluruz hesabı onlar da yapıyor. Bunu da düşünmek lazım. E, United bir taraftan şunu diyor ya Kopenhag'ı yeneriz, Galatasaray'ı yeneriz, biz de Bayern'le e, yarışırız diyor gruptan çıkmak için gibi. Böyle bir durum var. Yani tek taraflı bakmamak gerekiyor. Mahir Bey demiş ki Ndombele ne zaman hazır olur? Yani Ndombele'nin işte hazır olma durumu birazcık şu anda muallakta gibi. Neden diye soracak olursanız da Ndombele aslında Tottenham'la çalışmalara başladı sezon başında. Yani o konuda bir problem yok ama oyuncunun genel anlamda bir fiziksel problemi var deniliyor ve mental olarak da hani yazılanlar çizilenler var. Ya çok hızlı da adapte olabilir bence, onu söyleyeyim öncelikle. Çok hızlı bir adaptasyon da bekliyorum. Ama tabii hemen böyle ilk maçta, ikinci, üçüncü maçta hemen oynamayacaktır. Zaten ilk on birde direkt olarak kesinlikle girmez. Sonradan dahil olarak biraz takıma uyum sağlamasını bekliyorum. Burak Bey demiş ki Galatasaray bence Münih'le beraber çıkacak. Kendi düşüncem Galatasaray zoru sever, zorları başarır. Grup Galatasaray için çok güzel demiş. Burak Bey'e katılıyorum ve şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Galatasaray iki bin on üç on dört sezonunda Juventus'lu gruptan çıkmıştı. Yani Real Madrid, Juventus, Kopenhag, Galatasaray bu dörtlü ya baktığımızda yine aslında United'la Juventus'u biraz burada e, hani yakın görebiliriz birbirine. Yine orada da Bayern Münih, Real Madrid'i yakın görebiliriz. E, diğer takım da zaten Kopenhag'tı. Yani burada o işte Juventus maçı çok ekstrem bir maçtı. Yani o karlı maç, işte yarıda kalan sonraki gün devam eden maç çok ekstremdi. Galatasaray'ın yine e, işte o Juventus nasıl yendiyse bu United'da o şekilde yenmesi gerekiyor.
Bayern Münih ve Manchester United deplasman zor olur ama evimizde kazanırız. Kadroyu taraftarla geçeriz. İkinci oluruz grupta demiş. Temennimiz bu yönde zaten. Yani e, umarız hani Galatasaray'da o anlamda özellikle içerideki maçlarını galibiyetle tamamlar diyelim. Yayının artık sonuna geliyoruz. Futbol Plus ekranlarında yayınlar tüm hızıyla devam edecek. Ee, yani neredeyse saat başı yayın olacak, öyle söyleyeyim bugün. Çünkü e, çok kritik günlerden geçiyoruz transfer anlamında. E, eğer kanala abone olursanız bu transferlerden ilk olarak sizler haberdar olabilirsiniz. Ve sizden bir şey daha rica edeceğim. Şu an binin üzerinde izleyici var ama beğeni sayısı çok düşük. Eğer yayını daha fazla kişi beğenirse daha fazla Galatasaray taraftarına da ulaşabiliriz. Bunu da eklemiş olalım. Yayın bittikten sonra da yine e, yorumlar kısmına kendi düşüncelerinizi eklerseniz e, sonraki yayınlarda, biz önümüzdeki yayınlarda o yorumları tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Bunu da eklemiş olalım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Futbol Plus'tan ayrılmayın. Şimdilik hoşça kalın.